Selam herkese, umarım iyisiniz, işler yolundadır. Bugün gene enteresan olduğunu düşündüğüm bir konuyla karşınızdayım. Özellikle AliExpress, Amazon ya da eBay tarzında platformlarda satış yapan arkadaşlar ya da bu platformlara giriş yapmayı düşünen arkadaşlar bir yere ayrılmayın. Bu konu sizi ilgilendiriyor. Hoşunuza gideceğine eminim. Fakat konumuza girmeden önce bundan önceki videolarda bir eğitim çıkardığımı ve bu eğitime beş arkadaşı ücretsiz şekilde sokacağımı söylemiştim. Bununla alakalı videoyu pazar günü hazırlamayı düşünüyorum bir aksilik çıkmazsa ve o videoda bu beş arkadaşın kim olduğunu söyleyeceğim. Konuyu bilmeyenler için kısaca bir hatırlatma yapmak istiyorum. S E O bazında bir mağaza, dropshipping ya da standart bir e-ticaret mağazası nasıl hazırlanır ve organik trafik sayesinde nasıl kazanç elde edilir? Bunu anlatan, Türkiye'de ilk olduğunu düşündüğüm bir eğitim hazırladım. Eğer bu eğitimi ücretsiz elde etmek istiyorsan yapman gereken çok basit. Bu videonun altında bir link var. Linki tıkla, yeni bir video açılıyor. Açılan videonun altındaki yorumlar kısmına bir yorum yazmalısın. Yazacağın yorumun içerisinde dropshipping, Shopify, Amazon tarzındaki anahtar kelimeleri kullan ve içerikle alakası olsun. Bu yorumlar arasında en hoşuma giden ve en konumuzu detaylı bir şekilde anlatan, enteresan olduğunu düşündüğüm yorumlar üzerinden ilerleyerek beş arkadaşa eğitimi ücretsiz vermeyi düşünüyorum ve kim olduklarını bu önümüzdeki pazar yapacağım videoda anlatmayı hedefliyorum. Şimdi konumuza girelim arkadaşlar. Ebay, Amazon ya da AliExpress. Avrupa'da bir platform düşünelim ve bu platform içerisinde yaklaşık iki yüz bin tane ürün olduğunu düşünün. iki yüz bin tane referans. Ürünler arasında markalar da var. Sony televizyonlar, Samsung telefonlar, iPhone telefonlar, Adidas ayakkabılar, Swatch saatler, bilgisayarlar, buzdolapları, çamaşır makineleri ve birçok başka ürün. Ve bu platform şöyle bir teklifle geliyor sana. Diyor ki benim diyor iki yüz bin tane ürünüm var. Bu ürünleri sana satma hakkı veriyorum. İstediğin pazara yerleştirebilirsin. Amazon'a, AliExpress'e, eBay'e ya da bunun haricinde Fnac, Conforama, Cdiscount ve diğerleri, bütün marketplace'lere ekleyebilirsin. Ve ben sana toptancı fiyatı sunuyorum. Piyasa fiyatı şu, toptancı fiyatı şu. Sen fiyatı belirlemekte özgürsün. İstediğin fiyata satabilirsin. Ve bu ürünleri teker teker eklemene, istediğin pazara, satmak istediğin pazara eklemene gerek yok. Bunun için tek yapman gereken bir düğmeye tıklamak. Ve düğmeye tıkladığın zaman iki yüz bin tane ürünü istediğim pazara senkronize yapıyorum. Nasıl? Sizce enteresan değil mi? İşte böyle bir platformdan bahsetmek istiyorum. Bu platform Avrupa'da dünyanın her tarafına ortalama bir hafta gibi kısa bir süre içerisinde sattığınız ürünleri yolluyor. Sistem nasıl işliyor? Çok basit. Dediğim gibi ürünleri teker teker aktarmıyorsunuz.
Parametrelerde senkronize yapılacak ayarlar var. Mesela fiyatla alakalı ayarlar yapılıyor. Teker teker her ürünün fiyatını belirlemiyorsunuz. Mesela fiyat cetvelini ayarlıyorsunuz. sıfır ile elli euro arasındaki ürünlere yüzde seksenlik marj ekliyorsunuz. elli ile yüz, yüz ile iki yüz, iki yüz ile beş yüz, beş yüz bin diye devam ediyor. Fiyatları belirleyecek olan sizsiniz. Kargo süresini, pardon, kargo fiyatını ayarlıyorsunuz. Ücretsiz yapabilirsiniz. Fiyat belirleyebilirsiniz. Bütün ayarları manuel bir şekilde yaptıktan sonra tek yapmanız gereken aktar düğmesine tıklamak. Ve bu düğmeye tıkladıktan sonra iki yüz bin tane ürünü hangi pazarda satış yapıyorsanız oraya aktarabiliyorsunuz. Hepsini yollamak zorunda değilsiniz. elli bin tane yollayabilirsiniz. bin tane yollayabilirsiniz. iki bin tane yollayabilirsiniz. Buna karar verecek olan sizsiniz. Bence çok enteresan, minimum eforla yapılabilecek yüzde yüzlük dropshipping iş modeli. Tamamen pasif bir iş modeli. Tabii ki yapılması gereken bazı şeyler var. Sadece ürünleri mağazanızla senkronize yapmak yeterli olmuyor. O ürünler başka satıcılar tarafından da satılıyor. Sizin yapmanız gereken mağazanız içerisinde marketing çalışmasına özen göstermeniz, otoriteyi yükseltmeniz. Eğer daha önceden satış yapıyorsanız Amazon'da, eBay'de ya da AliExpress'te daha önceden kurulu bir mağazanız varsa tabii ki sizin için daha fazla enteresan olabilir. Çünkü önceden bir otoriteniz var ve satış yapmanız daha kolay olacak. Sistem nasıl işliyor onu anlatayım. Çok basit aslında. Mesela eBay'deki mağazanıza elli bin tane ürün aktardınız. Ürünlerin fiyatlarını belirlediniz. Kargo ayarlarını yaptınız. yüz euroluk bir ürün satıldı. Platformlar senkronize olduğu için ürüne ait, kargoya ait ve müşteriye ait bütün bilgiler zaten sisteme dahil oluyor. Ekipler ürünü hazırlıyorlar, paketliyorlar, direkt olarak müşterinize yolluyorlar. Sizin tek yapmanız gereken ürünün parasını ödemek. İki türlü ödeyebilirsiniz. Manuel ya da otomatik bir şekilde. Otomatik olması için bakiyenize minimum üç yüz euro aktarmanız gerekiyor. Mesela ürün satıldıktan sonra eğer hesabınızda üç yüz euro varsa ürünün alış fiyatı elli euro ise üç yüz eurodan elli euro çıkıyor. iki yüz elli euronuz hesabınızda, bakiyenizde kalıyor. Eğer siz bunu bu şekilde değil de manuel yapmak istiyorsanız direkt olarak kredi kartınızla ya da havale yaparak ödeyebilirsiniz. Ödendiği zaman paketleme işlemleri başlıyor ve o zaman kargoya veriliyor. Eğer otomatik bir şekilde bakiyenize daha önceden para aktarırsanız hiçbir şey yapmıyorsunuz aslında. Sadece size mesaj geliyor, ürün satıldı ve siz bunu bu şekilde takip edebiliyorsunuz. Zaten hesabınızda para olduğu için otomatik olarak hesabınızdan para çekiliyor. Kargo işlemleri gecikmeden halloluyor ve direkt olarak müşterinize yollanıyor. Avrupa'nın her tarafına, hatta dünyanın her tarafına ürün yollayabiliyorlar.
Sistem çok kolay bir şekilde kurulabiliyor. Bununla ilgili bir özel bir video hazırlamayı düşünüyorum. Pazar günü ufak bir eğitim gibi düşünün. Tamamen ücretsiz bir mağazayı bu platformla nasıl senkronize yaparız bunu göstereceğim. Benim daha önce bu mağazayla senkronize olmuş mağazalarım var. Shopify üzerinde yaptığım satışlar var. AliExpress üzerinde kurduğum mağazalar var. AliExpress ile bu platformu nasıl senkronize yaparız, ayarları nasıl yaparız? Bununla ilgili bütün bilgileri detaylı bir şekilde anlatacağım. Önümüzdeki pazar günü bunu hazırlamayı düşünüyorum. Eğer bir aksilik çıkmazsa. Eğer videoyu beğendiyseniz like yapmayı unutmayın. Abone olabilirsiniz. Bu tarz videoları takip etmek istiyorsanız yorumlarınızı bekliyorum. Sorularınız varsa yorum kısmına ekleyin. Eğer mümkünse o sorulara önümüzdeki videoda cevap vermek istiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ciao.